Eminim Napolyon'un gizli silahının her zaman ordusu olmadığını bilmiyordunuz. Asıl silahı beyniydi. Düşmanlarını zekasıyla alt etme şekli, savaşın seyrini sonsuza dek değiştirdi. Napolyon sadece büyük şapkalı kısa bir adam değildi. O bir strateji ustasıydı. Bir numaralı hamlesi ne miydi? Hız. Askerlerini herkesin beklediğinden daha hızlı hareket ettirerek düşmanları tepki veremeden onları şaşırtıyordu. Ayrıca ordusunu küçük gruplara ayırıyordu. Böylece ayrı ayrı yürüyüp birlikte saldırabiliyorlardı. Adeta bir sağ kroşe, bir sol kroşe gibi. Başka bir numarası mı? Her zaman düşmanın en zayıf noktasına saldırırdı, riskli görünse bile. Ve şunu da bilin, Napolyon araziyi kendi lehine kullanarak tuzaklar kurar ve düşmanlarını kötü durumlara düşürürdü. Bu zekice stratejiler, savaş üstüne savaş kazanmasına yardımcı oldu ve onu tarihin en büyük askeri dehalarından biri yaptı. Yani bir dahaki sefere Napolyon'u duyduğunuzda unutmayın, bu sadece şans değildi. O, kazanan taktikleriyle oyunun kurallarını değiştirdi.